Artık Valorant oynamaktan sıkılmıştım. Beni bayağı daraltmıştı. Yeni bir oyunun arayışı içindeydim. Arkadaşlarıma bana artık bir oyun bulun, video çekeyim diye yalvarıyordum. Onlar da bana eskiden oynadığımız bir oyunu önerdi. Düşündüm, düşündüm. Fakat benim bildiğim biz bu oyunu oynayamıyorduk be sanki. Başaramıyorduk yani. Arkadaşlarım bana bu sefer bütün görevleri düzgün yapacağımızı, her şeyde 10 numara iş çıkartacağımızı ve harika videolar çekebileceğimizi söyledi. Ve ben de onlara inandım. Yani arkadaşlarıma güvendim.
Arkadaşlarım amına.
Selamlar arkadaşlar. Sea of Thieves'te Michael, Erkan ve Mert'le güzel bir maceranın artık nasıl bir cümle kuracağımı bulamadım ama yelkenlerini açıyoruz, güzel bir macera. Yelken açıyoruz.
Güzel bir maceranın başındayız.
Boş bir başındayız ve şu <laughs> Mert tipe baksanıza şunun.
Gel abi. Abi şuna.
Ama benim neden ayarlamama izin vermedin?
Şu tipe bak. Erkan daha kötü.
Abi.
Tamam, bunu gerçekçi bir macera yapacağız. Kimse müzik çalmasın. Tamam mı? Şimdi sizlere Alt atacağım oyunu. Tamam, yayın açacağım.
Ne demek müzik çalmaz? Lan!
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Evet, bir kaptan gerekiyordu bu gemiye ve bu kaptan için bir oyun oynamamız gerekiyordu.
Aynı gemide yol alır.
Ve bu oyunun ismi Kısa Çöpü Çeken Kaptan Olur.
Evet. Ne çubuğu bunlar?
3 3 3 3.
3. 3 Michael'ın.
Ama sen biliyorsun kardeşim, sen niye buna dahil?
Söyledim.
Aa evet.
Sen biliyorsun ama.
<laughs> Oğlum 4 tane çubuk var. Tamam mı? Siz seçeceksiniz.
Ee?
Seçilmeyen de benim olmuş olacak. Ben seçmiyorum.
<laughs> Aa.
Tamam, o zaman mantıklı değil mi anasını? Ben hiç konuşmayacağım.
Ne için bu? Ne için?
Kaptanlık. Kaptanlık.
Evet.
4.
4 senin Erkan'ın. Evet, hangisi Mert?
Oğlum 3'ü ben dedim önce ama neyse. 1.
Bir de Mert'in. Ha, şu an geri geliyorum CTRL Z ile. Tık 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 tık. Bu da benim bu arada. 2 de benim olmuş oldu. Geri geliyorum. Ve kısa çöpü ben çektim. Yani ben kaptanım. Malsınız bak, benim bir suçum.
Çöpü çeken elenir ki.
Ama bunda farklı işte, tam tersi. <laughs>
Hayda. Sen elendin oğlum.
İyi de kısa çöp mü uzun çöp mü söylemedin ki.
Kardeşim ben ne olduğunu söylememe gerek yok. Kısa olan kaptan olacak diye düşünerek yaptım işte kafamdan. Ya benim burada ne suçum var şimdi? Kaptan oldum yani, Allah Allah.
Ben de yardımcı kaptan olayım.
Topu sana çeviremiyor mu?
Ya kardeşim benim ne suçum var ya? Ya videoyu izleyenler söyler burada arkadaşlar. Yani ne demek, ne yapmak istediğimi anladınız değil mi? Ben anladım.
Ben zaten kaptan olmayacağım.
<chuckles>
<laughs> Benim elimdeki pusulayı görüyor musun Tugay?
Yok.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
<laughs> Komutan Logar.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Cisim yakıyor.
Kimsin sen?
Kimsin sen?
<laughs> Öyle geldi yanım.
Çık dışarı.
Çık dışarı. Çık!
Bu yelkenler böyle sanki birazcık gemi biraz <laughs> sağa mı çekiyor kına?
Erkan abi beni anladı. <chuckles>
Gemi biraz sola mı çekiyor?
Oğlum bu nasıl bir kafa? Bu nasıl bir yardımcı kaptan?
Arkadaşlar <laughs> kayayı teğet geçiyoruz. Sakin olun.
Babacım ben yelkeni çevirmesem o kayaya zınk diye girer.
Solumuzdaki ada, solumuzdaki ada, solumuzdaki ada.
O adaya mı yanaşıyoruz?
Bakayım.
Aynen.
Biraz yelkenlerin bir tanesini indirirseniz yavaş yavaş akalım diyorum ya. Şu küçük ada mı? Oraya mı gideceğiz?
Aynen öyle.
O ne oğlum, o
Aynen öyle.
O adam mı onu?
ada deme ona. Adacık. Buraya mı çekiyoruz?
Ucundan kaçıyor.
Abi sen atla adaya, pusulayla hazineyi bulmaya çalış.
Demir mi çekiyoruz?
Ben gemiyi şey yaparım. Ayarlarım.
Hangi hazineye vurmaya çalışıyorsunuz? Bunlar random sıkıyor da.
Ben taşı tutturmaya çalışıyorum şimdi. Çekiyorum gemiyi.
Hazineyi gördüm ben şurada.
Tamam daha bence ellemeyelim.
Ağacın dibinde.
Ben tuttum, ben tuttum. Haydi görüşürüz.
Hayır, pusulayla bulacaksın abi. Hazinenin üstüne gelince pusula böyle etrafında dönmeye başlayacak.
Emir atayım mı ya ben?
Yok yok, demir sakın atma.
Demir at at.
Demir sakın atma.
Atma mı? At.
Oğlum ben demir atmayın.
Demiri kaldırmak için ölümden ölüm.
Aa, pusulayı neyle açıyorduk?
Q'ya basılı tutuyorsun, space'e basıyorsun, 1'e basıyorsun.
Dönmeye mi başlıyor üstüne gelince?
Aynen öyle.
Az kaldı buralarda. Aha.
Oğlum ben şu an üstündeyim herhalde.
Bana bir kürek lazım.
Buraya nereden alayım?
Kaptan.
Burada burada.
Bakayım, bakayım.
Kaptan. Kürek burada. Küreğimi alıyorum. Tam burada. Tak.
Tam burada. Orada değil. Tam burası.
Koyuyorum.
Oğlum bende olmuyor. Dönmüyor.
Hani bir şey çıkmadı.
Bir dakika. Aa şey. Burası buldum. %100 info burası.
Bak aha vurdu vallahi.
Aha.
Tamam. Attı attı, hazineyi çıkarttık. Ne diyor? Yırtık harita parşömeni.
Evet, şimdi bakıyorum. 2'ye bas Q space. Bir tane adayı gösteriyor. O ada biraz yalan olur.
Altın bulduk.
Şimdi şey yapalım. Nedir o?
Haritadan bulacağız şimdi.
Hazine sandığı da aldım. Lazım olur hocam.
Parşömen parçalarını bularak büyük bir harita elde edecektik. Bu haritayla da hazineleri bulmaya çalışacaktık. Mantık buydu yani.
İyi mi Tugay?
İyi iyi. Şey nasıl? Yol nasıl? Gideceğimiz yer? Doğru mu gidiyoruz? Düz mü?
Dur bir dakika, haritayı ben bir keseyim.
Pusulaya bakacağım, pusulaya.
Bu havai fişekler nasıl kullanılıyor?
Pusulaya mı?
Topa yükle. Topun başını yukarı kaldır.
Oğlum burada niye haritamız yok bizim?
Haritayı buluyoruz ya işte yavaş yavaş.
Bu ışık ne oluyor mu?
O bir görev.
Oranın altına gidiyorsun, orada event var. Suyun altına dalıyorsun.
Evet.
Alalım mı?
Bir dahakine dalarız.
Niye bu kadar karanlık?
Al da sen.
Sizde de karanlık mı? Gece mi oluyor yani?
Evet.
Ha, okey.
Kaptan az sol yap.
Sol mu?
Az bir şey.
Yaptım. Ona tutturursanız bizi döndürür ha, drift atarız.
Yok yok, hiç solda yapma, hiç solda yapma. Karşımızdaki ada direkt.
Ha.
Ya o mu? Ha.
Okey. Yaklaşalım.
Yani inşallah. <laughs> Evet o eminim.
İnşallah Allah maşallah Allah gidiyoruz ama.
Biz yavaştan yelkenleri kısalım.
Yelkenleri ayarlayın. Mürettebat.
Abi bu ne, ben tek ben çalışıyorum yani. Olmaz böyle.
Bunlar bir şey yapmaz. Bunlar anca fasafiso.
Köpek.
Nasıl?
Kanka bu kulelerden galiba bize ateş edilecek diye yanlış mı hatırlıyorum hocam?
Kuleden dönen bu.
Arada o arada. Her zaman olmuyor.
Neden yapılmasın?
Şu araya mı gireceğim?
İstersen gir.
Hayır hayır, demir atın. Demir at, gemiyi solla.
Demir atma, demir atma, demir atma, demir atma, demir atma.
Kanka karışma, şu sahile atarız.
Bu aradan geçemezsin Tugay sen.
Ya ben niye geçemeyeyim ya?
Geçeriz, geçeriz.
Sen de bizi ne sandın ya?
Bakayım. Aman abi, ben bu gemiyi çarptırmazsam piç.
Niye?
<laughs>
Aman koydum.
Hayır bırak. Bırak. <laughs> Bırak onu. Vuracağız şimdi.
<laughs>
Tamam, ortadan geçtim ne güzel.
Adaya atlayabiliriz bence artık.
Sağ.
Gemi kendi kendine durur. Ben gemide dururum.
Ben atlıyorum o zaman. Kaptan ilk terk edermiş gemiyi.
<laughs> Hemen video ayarları.
Evet arkadaşlar kendinize dikkat edin.
Grafik ayarlarında en altta.
Tamam. Bombalayı vursanız oğlum.
Oğlum gelmiş yanımıza lan.
Mert'i öldürttüm amına koyayım.
Öldük amına koyayım. Beni de öldürttün ya.
Aha Kaptan Log'um var.
Ya sen ne eş.
Vur vur, kaptan logunu vur. Eşek öldü, eşekler konuşuyor bir de.
Gel abi buna karambol alalım.
Telefona bakıyordum oğlum, adamı sen niye yanıma getirdin?
Kimse getirmedi, Erkan getirmiş. Yedik bunu da.
Adam geliyor dedim ya oğlum zaten.
Dur. Aha. İskeletin emirleri.
Kafayı aldım.
Hadi aç şu kapıyı ya.
Bunu abi gemiye kaptan kamerasına götürebilirsin.
Bende 25K para var ha.
Bende de 35K var.
Erkan bu kapı açılacak şimdi, gel.
Bekliyorum.
Ay ananın
Tam burası.
şerefsiz.
Aa sal var. Ben bu salı tekneye götüreyim abi. İsterseniz alın da.
Burada mevzu çıktı.
Evet.
O ne oğlum ya? Kim vuruyor beni?
Nerede, burada mı?
Tam, aynen tam olduğum yer.
Açıyorum, kazıyorum hocam.
Hissettim.
Aha. Geldi lan.
Evet, hazineler. Abi gelin, hiç gemiye gitmekle uğraşmayın. Direkt yanıma gelin. Şunları bir indirelim de. Gelin abi.
Çek baba çek. Bu da çok uğraştırıyor.
Size bir havai fişek atayım.
Şimdi herkes yerimizi gördü.
Gelsinler lan, bizim kimseden korkumuz yok.
Birazdan üşüşürler başımıza.
Nereye gidiyorduk? South West'te?
West arasına.
West arasına.
Bütün yelkenleri sağ yapabilir miyiz?
Sağ mı gideceğiz yani? Dur bakamadım ki ben.
Yok. Sola gideceğiz ya. Rüzgar sağa doğru vuruyor.
South West West arasına. Tamam. Şu yana. Tamam gidiyoruz.
Bakıyorum.
Biraz daha, biraz daha Southwest'e kaçan taraf.
Oğlum rüzgar nasıl sağdan vuruyor?
Bildiğin rüzgar sağa vuruyor. O yüzden bütün yelkenleri sağa çekelim, hızlı gidelim. Sağa gideceğiz abi. Sağda kalıyor ada. Bu sağımızdaki ada.
Şu tek fener olan adamı. Dandik adamı.
Galiba.
O adam oğlum ya.
Asıl ada bundan sonra. Galiba o değil ya. O değil, o değil.
Topları yüklesek ya şunlara ya.
Soldaki olmasın.
Soldaki soldaki.
<laughs> Ne?
Bu soldaki değil de ileride soldaki.
Allah Allah.
Geminin altı niye su dolu?
Sağdan sağdan.
Delik var o zaman.
Önde şey var. Buzdağı var, buzdağı var. Buzdağı var. Çarpacağız.
Tamam, sol yaptım full.
Sonra bir daha sağ yapacaksın ama.
Yaparız. Şunu bir kurtarayım da.
Geminin neresi dolu lan?
Geminin altı.
Kanka kovayla su boşaltsanız da dışarı.
Aa.
Mert, delik vardır gemide.
Oğlum.
Ne lan bir kova aldım bitti ama.
Tam şu küçük karşımızda küçük ada galiba.
Gördüm de şu şeyi kurtarıyorum, ona bakayım. Ha, kurtarır. Herhalde kurtarır. Hani <laughs> kısmetse olur.
Nasip de varsa.
Yapacak bir şey yok. Kurtarır gibi ya. Gayet ben matematik dedim.
Bu kadar.
Hesapladım, kitapladım. Kurtardı evet.
Aha.
Cardınlar geziyor burada.
Kapatsanıza şu şeyleri, yelkenleri. Adaya mı girelim amına?
Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bu mu?
Ne demek bu değil?
Bakayım. Bu galiba bu. Tam bu yarrağı yedik.
Lan oğlum el freni çekin.
Çapa at, çapa at, çapa at.
El freni çek, el freni çek.
El freni çek. Çapa at.
El freni çekin askerler.
Aa yarrağı yedik.
Lan.
Lan niye kaldırıyorsunuz oğlum çapayı?
Oo.
Kanka bu kadar atılıyor ama.
Evet, burada küçük bir kaza yaptık ama ekspertize götürdüm daha sonradan gemiyi. Sadece sağ ön çamurluklarda sorun var. Onun dışında harika yani, sorun yok. Yani olur şey. Bunlar olabilecek şeyler.
Bir dakika pardon da.
Ada hangisi?
Yani ben yani adanın bana bahisi mi iniyor da böyle?
Ada hangisi onu bilmiyorsun. <laughs> Ben de
Pusuladan bakıyoruz işte.
Ne?
Teşko atın, teşko atın.
Mor olan oldu ama.
Aa!
Aa.
Amına koydum.
Bu kuru kafayı.
Aa ben aldım.
Tugay burada bir şey buldum tam ağzına.
geliyorum kazmaya. Yardımcı kaptanımız ve hazinecimiz işi biliyor ya. Vallahi tek attı.
Evet.
Dur şunu bir çalayım ben.
Topladım hocam.
Evet, son parşömeni de bulmuştuk. Sıra büyük hazinedeydi.
O Haliso.
El frenini indirin. Kaldırın.
Ben Elfen'in yardıma gelir misiniz lütfen? Bu tek başına kalkmıyor. En az 3 tane adam lazım buna.
Ya kaptan halimizle sonra her şeye koşturuyoruz.
Ben nasıl bırakıyordum lan? Şöyle X'ten.
X X. Senin sesin niye azaldı lan?
Bok yedik. Dümeni tuttuk mu? İyi bari çevirmişiz.
Yalnız bu teknemizde ne oldu?
Abi şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Hı.
Bu adayı ben alttan bulup geliyorum hemen.
Tamam. Biraz yavaş gidelim.
Bu adanın nasıl bir şekli var?
Aa buldum.
Gel sen sür. 10 dakikalık seni kaptan ilan ediyorum.
North West'e gidiyoruz.
Ya git ya.
North.
Ha, aynen North West.
Northwest. Tamam. Döndürüyorum. Northwest'e gidiyorsak o halde.
Önümüzde tam bir kaya var.
Yelkenlere bir ayar verin bakın.
Bekle önce yönümüzü bulalım da ondan sonra yelkenleri ayarlarız.
Northwest'e doğru ayarlıyorum.
Evet. Yani inşallah.
<laughs> Yani inşallah maşallahla yoldayız ama.
<laughs>
<laughs> El freni çek diye bağırıyorum size az önce, çok iyiydi ya.
Ancak Alaman'la.
<laughs> Alacak alabanda. Bak bakayım böyle.
Aynen, aynen de bu ada.
O zaman bir tanesini <laughs> indirin de adaya.
<laughs> Hepsini indirelim.
Evet. Arkadaşlar yelkenleri toplayın.
En önden başlayalım. Ama dur ya gemi biraz daha iyi gitsin.
Ben
Sağlı gitsen abi biraz. Adaya yanaştır.
Öyle yapıyorum. Öyle yapıyorum.
Arkayı da kapatalım.
adaya yanaştırıyoruz bak şimdi. Dümdüz git kanka. Adaya girecekmiş gibi.
Son anda el freni mi çekiyor?
He.
Sonra sol yap.
Ben sana tam sol yap diyeceğim.
Yok yok öyle bir şey yapmayalım. Onu kaldırması
Gerek yok oğlum.
La oğlum siz.
Aha, ateş altındayız.
Ha?
Ateş altındayız.
Aa!
Kaptan!
Kaptan. <laughs> Dojluyorum.
Kaptan!
Ana kodumun
Ya neyi dojluyorsun? Sağ sol mu yapıyorsun? <laughs> Ağır ağzı.
Dojluyorum. Dojluyorum.
Abi dümeni düzle. Dümeni sağa yap biraz. Adaya yanaştır abi.
Yanaştıracağım oğlum. Bombalar gelmesin diye şey yapıyorum.
Nereden top alıyoruz ama?
şehirlere bombalar.
Nereden top alıyoruz dedi ya.
Lan gene bütün yelkenleri kapatmışız. Biri bak yanlış kapatıyor.
Arkadaşlar bir tanesini açsanız ne olur?
Biri yanlış kapatıyor sonra gemi çarpıyor.
Bismillah Allah.
Bak
<laughs> Yavaş yavaş, niye? Nereye sıkıyorsunuz adamlar, nereye sıkıyor, siz nereye sıkıyorsunuz ya?
atla atla topa bin topa. Topa bin topa. Topun içine gir topun içine. Seni atalım.
Of çok iyi attın.
Ben giriyorum kaptan olarak.
Beni niye atıyorsun amına koyayım?
Kaptan olarak girmek istiyorum. Nasıl gireceğim?
Bismillah Allahu Ekber.
Ucuna R'ye bas ucuna. Bak bunun ucuna R'ye bas.
Of çok iyi attın.
Daha atmayın beni, atmayın. Atmayın oraya doğru. Sola doğru at, adaya doğru at he.
Tugay. Siktir git. <laughs>
Hayır.
Evet, bundan sonra büyük hazineyi bulmamız gerekiyordu. Ama bence bu bölümün burada sonuna gelelim. Bir dahaki bölümde sizlerle görüşmek üzere. Bir dahaki bölüm galiba da final olur. Bu oyunun finali. Bilemiyorum. Bilmiyorum hiç. Bir fikrim yok yani. Olabilir, olmayabilir.
Allah Allah bu nerede ya?
Gel Erkan Müdür sabit.
Git ya.
Suratına kusayım.
5 saat gitmiyor.